Yani biz böyle bir şey görmedik. Örnek veriyorum, az önce bir araba ekspertize yolladım. 180 bin liraya acaba uygun mu verdim? Acaba haftaya ne yapacağız? Acaba TL'deyiz, TL'miz 180 bin lira. TL'de olduğumuz için yarın öbür gün bu paralara böyle bir araba alacak mıyız? Alamıyoruz. Esnaf olarak çok zor durumdayız. Yani bu hafta sattığımız arabaya haftaya 20 bin lira, 30 bin lira bir farkla alabiliyoruz. Ya böyle bir mantık, böyle bir çerçeve var mı? Yani biz fiyatlara yetişemiyoruz. Esnaf olarak bizim paramız pul oldu. Şöyle bir şey söyleyeyim ben size. Evet, bir talep var araçlarda. Talep olduğu için bir talep var şu an ama araç bulamadığımız için sıfır arabaların gelmemesi, cip krizi, kurların artması, kurların oynak olması, yani ikinci el piyasasını aşırı derecede bir canlandırdı. Şu an sıfır araba olmadığı için insanlar tabii ki ikinci eli talep ediyor. Talep ettiği için de ikinci el fiyatları yükseliyor. Örnek veriyorum ben size. Bugün bu hafta 116 milyara <laughs> alamadığınız araba enteresan bir şekilde 125 milyara, 135 milyara haftaya yükseliyor. Yani binilmeyecek arabalar 120-130 milyar, yürümeyen arabalar, öyle söyleyeyim yani. Araba sektörü gerçekten çok sıkıntı var bu aralar. Sıkıntıdan dolayı da araba gelmemesi, kurların yükselmesi, kurların oynak olması, millet arabalarını şu an stokluyor. Ya bu araçlara lütfen ya rica ediyorum, bu araçlara bir çare bulun ya. Yani biz esnaf olarak, ben 12 yıldır oto alım satım işi yapıyorum. Hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum ya. Ya böyle bir şey olabilir mi? Sattığımız malda düşünebiliyor musunuz? Siz müşterisiniz, geliyorsunuz. Ben size şu arabayı satıyorum. Arabayı satıyorum. Acaba diyorum ben uygun mu verdim? Haftaya yerine koyabilecek miyim? Ya böyle bir mantık var mı? Bugün sizin bir aracınız var örnek.
Yani 100 bin liraya geçen sene aldınız. Bugün 300 bin lira istiyorsunuz. 350 bin lira istiyorsunuz. İnternete koyuyorsunuz ve bu talep görüyor, biliyor musunuz? Çok enteresan değil mi sizce? Yani 100 bin liraya aldığınız arabayı 350 bin liraya koyuyorsunuz. Talep görüyorsunuz. Ya hiç bir ay öncesine gidelim, 40 gün öncesine gidelim. 40 gün önce 150-160 bin liraya sattığım araba bugün kaç para? 260-270 bin liraya esnaf olarak biz alamıyoruz, biliyor musunuz? Ben esnafım, <laughs> araba satmak isterim ama inanın bana araba satmıyoruz ya. Korkumuzdan araba satmıyoruz ya.
Gidişat kötü. Yani şu an önümüzü göremiyoruz. Yani yeni araç sorunu gelmemesi zaten piyasayı bu hale getiriyor. Sıfır aracın gelmemesi. Bu arada tabii bir kara borsa oluştu piyasada. Yani gördüğümüz şey bu. Bizim <laughs> gördüğümüz şeyler bunlar. Bir stoklanma olayı da var. Yani piyasadan böyle çevreden duyuyoruz. Belli bir sınıf artık galerici mi diyeyim veya belli bir kitle araçları stokladığını duyuyoruz. Sıfır araçları. Yani bu da bir etken oluyor. Piyasanın artmasında bir etken oluyor. Ya şu an kazanmıyoruz. Şu an duygusal bir ortam. Yani sanal bir ortamda gidiyoruz. Yani ticaret yaptığımızı sanıyoruz ama değer babında bayağı bir kaybımız var. Yani paramız belki yüksek gibi duruyor ama alım gücü düşüyor. Yani eskiden şöyle örnek vereyim. 200 liraya 3 araba alırken 200 liraya şu an bir araba anca alabiliyorsunuz. Yani olay burada yani.
Araba almak için geldik. Fiyatlar parası olan için iyi, olmayan için sürün. Araba hayal için geliyoruz dostlar, arkadaşları görüyoruz, böyle çekip gidiyoruz.